Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Gerçekten backtestleri yapılmış ve gerçekten muazzam çalışan bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. İndikatörü geçmeden önce öncelikle şunları söylemek istiyorum. Bugüne kadar bizim yanımızda olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Vermiş olduğunuz destekler için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Sizlerle birlikte biliyoruz. Yalnız olmadığımızın çok net farkındayız. Çok sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Videolarımız uzun olduğunu ben de farkındayım. Sizlerden mesajlar geliyor, yorumlar geliyor. Okuyorum arkadaşlar. Hocam videolar çok uzun, mola saatlerimiz yetmiyor. Biliyorum herkes benim gibi mola saatlerinde bazı videoları izleme vakti olabiliyor. Biliyorsunuz ben de yaklaşık uzun bir zamandır 10 yıldır 3 vardiyalı sistemde çalışıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla aramıza yeni katılan arkadaşlar benim 3 vardiyalı çalışmadığımı bilmiyordur büyük ihtimal. O yüzden eski takipçilerim net bir şekilde biliyor, zaten hep söylemişimdir. Vakit buldukça video çekiyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben de bugün bu videoyu kısa tutacağım. Sizler de mola saatlerinizde net bir şekilde izleyebilirsiniz. Ortalama arkadaşlar 8-9 dakikalık veya 10 dakika geçirmemeyi düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde indikatör anlatıma geçelim arkadaşlar. Şimdi göstergeler ve stratejiler bölümüne tıkladıktan sonra burada arkadaşlar momentum diye yazdığınız zaman zaten şimdi ben de favorilerimde ekli olduğu için en ön sırada çıkacak. Momentum Based Zigzag arkadaşlar. Yaratıcısı Peter. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen ben de zaten burada ekstra açık olduğu için hemen gözü açıyorum. Ve arkadaşlar pivot noktaları ve momentumdan ilham alınarak tasarlanmış bir indikatör. Gerçekten çok güzel çalışıyor. Hem zikzak hareketleriyle hem de long ve short sinyalleriyle aynı zamanda zikzak hareketleri, yani mevcut buradaki çizgilerde yeşil olarak aşağı yönlü kırmızı olarak yönün ne tarafı olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. Ufak bir ayarımız var. O ufak bir ayarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen indikatörümüzün backtestlerini yapalım. Ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burası kesinlikle kuyu olacak. Değiştirmemenize gayret edin. Burası arkadaşlar RSI uzunluğu 20 olacak ve RSI Smooth arkadaşlar 1 olacak. Bu şekilde bir ufak bir ayarı var. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar ekibimizle birlikte baktık. En iyi ayarın bu olduğuna karar verdik. Gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum öncelikle size. 4 saatlik time frame'de bakıyoruz. Günlük time frame'lere bakabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Tüm zaman diliminde time frame'lerde çalışıyor. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Long ve short sinyalleri yanıyor. Tabii ki bunu ek olarak biz ne yaptık? MyTeci indikatörünü de kombin ettik arkadaşlar. MyTeci indikatörüyle birlikte aynı bölgelerden sinyaller veriyor mu vermiyor mu onun teyidini aldık. Gerçekten muazzam çalışıyor arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Hemen şöyle bir backtest yapalım. Geriye bir saralım arkadaşlar. Sardıktan sonra da üstüne tekrar konuşalım. Mesela şuradan keselim ve backtestini yapalım. Bakalım neler olacak, karşımıza neler çıkacak.
Şu an bir long sinyalinden sonra short sinyaline geçmiş. Hemen şöyle bir oynatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu bakın şu aşağı yönlü hareket, yani bu zikzakın aşağı yönlü hareketi artık ileriki süreçlerde long sinyallerin gelebileceğine doğru bir yönelik hareketti arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, şu an bir long sinyali geldi. Gördüğünüz gibi yani bu arkadaşlar pivot noktaları ve momentumdan ilham alınarak tasarlanan bir indikatör olduğu için diğer zikzak indikatörlerle karıştırmamaya gayret edin arkadaşlar. Çok farklı çalışıyor. Yani bunun prensibi çok farklı çalışıyor. Hemen şurada bir MyTeci indikatörümüzü açalım bakalım nerelerde. Aynen bakın gördüğünüz gibi tam nokta atışı olarak bir buy sinyali vermiş ve MyTeci tabii ki öncesinden de bir buy sinyali vermiş arkadaşlar. Aynı zamanda MyTeci'leri kombin olarak kullanabilirsiniz. Bakın burada da nokta atışı yaparken üstünde sinyal vermiş. Aynen sell sinyali üstünde net bir şekilde denk gelmiş arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hızlı bir şekilde. Evet, şu an devam ediyoruz. Takip ediyoruz. Tekrar bir buy ve tekrar bir short sinyali geldi arkadaşlar. Evet, tekrar bir buy sinyalinden sonra tekrar bir short sinyali geldi. Hemen MyTeci'yi açalım. MyTeci gördüğünüz gibi tam nokta atış tekrar bir sell sinyali vermiş. Yani teyit edilmiş oluyor arkadaşlar açıkçası. Aynen burada da bir sell sinyali ve teyit edilmiş. Şimdi tabii ki burada önemli olan şu. Yani bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yön ne tarafa doğru? Yani trendin yönü ne tarafa doğru gidiyor? Günlük time frame'e baktığın zaman trendin yönü aslında yavaş yavaş yukarı yönlü başını çevirmeye başlamış. Hemen şöyle baktığın zaman hemen zikzak indikatörümüzü, momentum indikatörümüzü kapatalım. Bakın gördüğünüz gibi ikili tepe formu, pardon özür dilerim, ikili dip formasyonu kendini zaten burada göstermiş. Bunlara da bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece indikatöre bakarak işlem açmak çok çok yanlış. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi bir boyun çizgisi var. Boyun çizgisi kırılmış, retestini yapmış ve yukarı yönlü hareketlerin geleceğine dair bir işaret bu arkadaşlar. Dolayısıyla siz ne yapacaksınız? 4 saatlik zaman diliminde, yani alt time frame'lerde bir buy sinyali arayacaksınız. Eğer buy sinyali gördüyseniz büyük ihtimal yukarı yönlü hareketlerin geleceğine bir işarettir bu. Neden? Çünkü burada ikili dip formasyonu kendini göstermiş ve buradaki boyun çizgisi inanılmaz hacimli bir mumla kırılmış. Bunu zaten ben size her seferinde söylüyorum. Hacimli bir mumla kırılımı çok net bir şekilde görülüyor. Daha sonra arkadaşlar bir retest yapıyor ve daha sonra yukarı yönlü hareketler devam edecek. Hemen şöyle bir iki mum oynatalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bu gördüğünüz gibi retest bayağı bir derin bir retest olmuş arkadaşlar. Yani burada aynen bakın burada gördüğünüz gibi, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu piyasada birazcık cambaz olacaksınız. Yani gözünüz açık olacak. Şimdi market yapıcılar ne diyor? Burada bir boyun çizgisi kırıldı. Yani burada bir ikili dip formasyonu var. Burada bir boyun çizgisi kırıldı. Burada da hacimli bir mum geldi. Yani oluşabilecek tüm her şey gerçekleşti.
Dolayısıyla bir test yapıldı ve retest yapıldıktan sonra şu hacimli hareketle insanlar long işlemi açtı. Bu long işlemi açtıktan sonra arkadaşlar hop terste bıraktılar insanlar. Yani burada longçuları patlattılar açıkçası. Dolayısıyla burayı patlattıktan sonra yönünü yukarı yönlü devam ettirmeye çalışıyor. Yani burada bir likidasyon oldu. Likidasyondan sonra yukarı yönünü devam ettirmeye çalışıyor. Hemen 4 saatlik time frame'e girelim. 4 saatlik time frame'de hemen zigzag indikatörümüzü açalım. Gördüğünüz gibi zigzag indikatörümüz arkadaşlar burada bir buy sinyaliyle yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Hemen bir MyTeci indikatörümüzü açalım. MyTeci indikatörü tam bu noktada arkadaşlar bir buy sinyali yakmış. Daha sonra zigzag indikatörü de onaylı bir şekilde tam şu bölgede arkadaşlar bir long sinyali yakmış. Yani aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Burası tam bir onaylı bir sinyal. Arkadaşlar bu sinyal onaylı olarak diyebiliriz. Hemen Trend Vortex indikatörümüzü açalım. Trend Vortex indikatörümüz de burada bir buy sinyali yakmış arkadaşlar. Yani 3 tane kombinasyon net bir şekilde çalışıyor. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Hemen MyTeci indikatörünü kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir buy sinyali yakmış ve yukarı yönlü hareketler net bir şekilde geliyor. Hemen tekrar bir çalıştıralım hızlı bir şekilde. Bakın tekrar bir buy sinyali yandı arkadaşlar. Tekrar bir buy sinyali yandı. Peki MyTeci'ye bakalım. MyTeci tekrar bir buy sinyali. Yani burada birazcık konsolidasyon yaşanmış. Yani belirsizlik yaşanmış arkadaşlar. Daha sonra tekrar bir long sinyaliyle yönünü yukarı yönlü tayin etmiş. Evet, tekrar bir sell sinyali. Şu an açıkçası buy'dayız. Aynen şu an buy'dayız arkadaşlar. Buy sinyaliniz. Mum kapanışlarını beklememiz çok önemli. Onu da öncelikle söyleyeyim. Arkadaşlar mum kapanışları çok önemli. Yani sinyaller kaybolup gelebilir. Yani repeat yapabilir arkadaşlar. Ama mum kapanışından sonra özellikle MyTeci indikatöründe repeat yapmıyor arkadaşlar. Onu da öncelikle söyleyeyim. Trend Vortex indikatöründe de repeat yapılmıyor arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Aynen. Bakın burada çok net bir şekilde. Ben zaten Trend Vortex indikatörünü her zaman sizlere söylüyorum. Hemen MyTeci indikatörünü kapatalım. Hemen söylüyorum. Bakın burada trendin bozulmamasına dair bir işaret. Yani buradaki düşüşler sizi korkutmasın. Önemli olan buradaki EMA'nın kesişimi arkadaşlar. Bu EMA aşağı yönlü keserse birbirine, dolayısıyla o zaman trendin bozulduğuna dair bir işaret olacak arkadaşlar. Hemen MyTeci indikatörünü kapatalım. Trend Vortex indikatörünü kapatalım. Momentum Zigzag indikatörünü açalım. Hemen farklı bir pozisyona bakalım arkadaşlar. Farklı bir pozisyon. Mesela Gala'dayız. Gala'da aynen bakın burada da gördüğünüz gibi aynen bir short sinyali gelmiş. Short sinyalinden sonra arkadaşlar aşağı yönlü hareketler. Aşağı yönlü hareketlerden sonra yukarı yönlü bir hareket, tekrar bir long sinyali ve aşağı yönlü bir düşüş, zikzak hareket, tekrar bir long sinyali ve yukarı yönlü çok net bir şekilde yükselmiş arkadaşlar. Ya tabii ki şöyle bir şey diyebiliriz. Yani bunlar repeat yapıyor mu? Arkadaşlar repeat şudur. Mum kapanışından sonra eğer sinyal yerini değiştiriyorsa repeat'tir. Mum kapanışına kadar sinyaller sürekli gider gelir. O yüzden arkadaşlar mum kapanışını beklemeniz gerekiyor. Bunu özellikle söylüyorum. Tabii birçok arkadaşımız bunu kabul etmiyor ama benim açıkçası Şeyimde, kütüphanemde bu şekilde mum kapanışı boyunca sinyaller gidip gelebilir. Ama eğer mum kapanışından sonra sinyal değişmiyorsa o bir repeat değildir arkadaşlar. Eğer değişiyorsa repeat'tir. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. TRB'ye bakalım hemen. TRB USDT'ye bakalım. Momentum ve pivot noktalarını baz alan bir indikatör olduğu için çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bakın mesela TRB'de sürekli buy'da arkadaşlar. Bakın hiç short sinyali vermemiş. MyTC'ye baktığımız zaman tabii ki short sinyaller buradaki bölgelerden sell sinyaller, short sinyaller gelmiş, buy sinyaller gelmiş. Ama zigzag indikatörüne bakarsak arkadaşlar net bir şekilde sürekli long sinyallerle aslında piyasanın yukarı yönlü hareketlerinin devam edeceğini gösteren bir işaret bize. Hemen Trend Vortex indikatörünü açalım. Trend Vortex indikatöründe arkadaşlar gördüğünüz gibi ortalama 10 dolarlardan bir buy sinyali yakıyor ve yukarı yönlü hareketler hala devam ediyor. Sell ve buy sinyalleriyle birlikte hala yön yukarı yönlü olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen Trend Vortex indikatörünü kapatalım. Momentum Based Zigzag indikatörünü açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok net bir şekilde çalışıyor. Günlük time frame'e bakalım. Günlük time frame'de neler olmuş? Günlük time frame'de de arkadaşlar bakın burada da bir buy sinyali yakmış. En dip noktasını her zaman istiyoruz. En dip noktasını her zaman görmek istiyoruz. İşte en dip noktasına bir buy sinyali yakmış. Yani long sinyali yakmış. Daha sonra yükselmiş. Tekrar düşüş ve tekrar bir long, tekrar bir long ve devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İndikatör bu şekilde gerçekten çok güzel çalışıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki MyTeci ve Trend Vortex indikatörlerine sahip olmak istiyorsanız bana bir süper teşekkürle bağış yapmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağınızı hemen videonun sonunda ufak bir detayla belirteyim. Arkadaşlar bu videonun altına veya en son videomun altına şurada 3 tane nokta belirten bölgeye tıklıyorsunuz. Ondan sonra teşekkürler bölümüne geliyorsunuz. Buradan bana bir bağışta bulunuyorsunuz arkadaşlar. Yayıncıya, yani YouTube yayıncısına bir destekte bulunuyorsunuz ve bana bir mail atıyorsunuz. Mail attıktan sonra arkadaşlar YouTube isminizi kesinlikle yazın arkadaşlar. Çünkü karışıklık olabiliyor. YouTube isminizi yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben size mailin kodlarını indikatörün kodlarını gönderiyorum. Tamamen kaynaklarını gönderiyorum ve ömür boyu kodlar sizin oluyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Üstünüze istediğiniz gibi indikatörler tasarlatıp kullanabilirsiniz. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen yorum yapın. Bildirimleri açın. Ve soru sormak istiyorsanız çekinmeyin arkadaşlar. Hem mail yoluyla hem yorumlar bölümünde sorularınızı iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.